Senin büyük bir taife hakka kör sağır olsalar da sen o tebliğ davete devam et. Aslında ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle ve kesirun minhum sâ'e mâ ya'melûn, yani onların çoğunun yaptığı ne kötüdür. Çoğunluk ehli kitapta hakkın, hakikatin karşısında duruyor. Sonrasında ya eyyuhar rasulu belligh ma unzile ileyke min rabbik. Ey peygamber, sana indirileni tebliğ et. Yani insanlara ulaştır. Bu noktada hiçbir şeyi gizleme. Ahkam-ı İslami neyse onlar karşı tarafa bildir. Onları duyur. O zaman bu siyak sibak bize şunu söylüyor. Hep karşınızda büyük bir kitle olacak. Muhalif bir kitle olacak. Allah Teala'nın emirlerini duymaktan rahatsız olan büyük bir güruh olacak. Siz böyle bir zamanda, böyle bir zeminde İslam'ı tebliğ edeceksiniz. Bir kısmı kulaklarını kapatacak, gözlerini kapatacak, bir kısmı sövecek, hakaret edecek, yalan yanlış iftira ile hücum edecekler. Öyle gelecekler üstünüze. İşte Oda T V var. Aradı bu vesileyle. Konuşabilir miyiz dedi. Ee, olur dedim, konuşuruz. Ama canlı yayın olacak. O zaman konuşurum. O edevatımız yok dedi. Nasıl olmaz dedim ya. Telefonla canlı yayın yapılıyor. Oda T V şu kadar zamandır piyasada var. Neden yok? Nasıl yok? Biz dedi öyle yapmıyoruz. Fakat e, biz bu şekilde yayın yapmak istiyoruz. Olmaz dedim. Neyi kırpacak, neyi kesecek, nasıl çarpıtacaksınız? Ben onu bilemem. Yapmayız dediler. Yapmaz mısınız dedim. Varlık sebebiniz bunu yapmak. Siz beni tanıyorsunuz, ben de sizi tanıyorum. Hakkımdaki yaptığınız yalan haberlerden en azından sizi biliyorum. Yapmaz mısınız? Ancak canlı yayında konuşabilirim sizinle. Başka olmaz. Hani diyorlar ya, adamın birisi Allah Teala namaz kılma diyor. Ya eyyühellezine amenu la takrabus salate. Ey iman edenler namaza yaklaşmayın. E sonrası ve entum sukara. Sarhoşken, sarhoş olduğunuz halde namaza yaklaşmayın. Sonunu kestiniz. E baş tarafı aldığınızda anlam yüzde yüz değişiyor. Bunların işi o, vazifesi o. Çarpıtacaklar, değiştirecekler. Siz dinleyince de Allah Allah, ne demişim ya? İki sene sonra dinleyince siz de hayretler içinde kalabilirsiniz. Onun için Kur'an-ı Kerim karşınızda hep böyle bir güruh olacak. Sövecekler, hakaret edecekler, iftira edecekler. Söylemediklerinizi söylemiş gibi size isnat edecekler. Bu şartlarda tebliğ edeceksiniz. Allah Teala bu emri Efendimiz Aleyhisselam'a verdi. Siz de onun yolunda yürürken moralinizi bozmadan bu yürüyüşe devam edin. Tebliğden ödün vermeyin. yirmi üç yıllık risalet hayatı hep olağanüstü şartlarda geçmiştir. Ya saldırdılar, ya savaştılar, ya hakaret ettiler. Efendimiz Aleyhisselam'ın yirmi üç yılı hep olağanüstü şartlar. Peki neden? Allah Teala onu himaye ederdi. Siz ona bakın. Dişiniz ağrıdı, başınız ağrıdı, moraliniz bozuldu diye sakın ha İslam'ı yaşamaktan, tebliğden, davetten ödün vermeyin, küstüm diye kenara çekilmeyin. Belki ömür boyu mücadele hayatınız hep böyle devam edecek. Ya eyyuhar rasulu belligh ma unzile ileyke min rabbik. O zaman Allah Teala'nın davasını tebliğ etmiş olmaz. Yani dişim ağrıdı, başım ağrıdı diye kenara çekilme kardeşim. Yok öyle bir şey yok. Ayağına diken battı, ayağım acıyor. Yok öyle bir şey. Ne var? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İstirca var. Ayağına diken battıysa ve mâ kânallâhu liyudî'a îmânekum. Allah Teala senin amelini, iman bir anlamı da ne? Amel. Cenab-ı Hak senin amelini zayi etmeyecek. Yani ve illem tef'al fema bellagte risalete. Eğer bunu yapmazsan, yani sana emredileni karşı tarafa onlar ne der endişesiyle iletmezsen fema bellagte risalete. Allah Teala'nın risaletini tebliğ etmiş olmazsın. Dişin ağrıdı, kırdılar dişini, taş attılar sana. E, oturup ağlama. Ayağa kalk, yürümeye devam et, anlatmaya devam et. Eğer bir acı var, ızdırap varsa bütün bunlar günaha kefaret olacak. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyecek Müslüman, istirca yapacak. Senden geldik, sana döneceğiz ya Rabbi. Bu ifade ve duruşla o acıyı ecre sevaba çevirecek buyuruyor Cenab-ı Hak.